Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung S yirmi üç Ultra sim kartı nasıl takılıyor onu sizinle paylaşacağım. Bu modele hafıza kartı takılmıyor. İki sim kartı aynı anda takabiliyorsunuz. Sim kartı yuvasını açmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabilirsiniz. Kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız normal iğne, toplu iğne, dikiş iğnesiyle açabilirsiniz. Fakat ucu biraz kestirin. Kestirdikten sonra ucu köretin. Sürekli değil, geçici olarak kullanabiliriz. Peki ucu kesmezsem, sivri ucunu açarsam nasıl bir zarar veririm diyorsanız şöyle hemen deneyelim. Bir de şurada iki tane çıkış var. Biri mikrofon çıkışı, diğeri sim kart iğne girişi. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Sim kart iğne girişi şu görmüş olduğunuz küçük çıkış hemen yuvanın içindedir. Şöyle takıyoruz ya, açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Siz ona dikkat etmeniz gerekir. Kendi iğnesiyle açarsak şöyle yuvaya takıyoruz. Şu şekilde. Yalnız o girişlere dikkat etmemiz gerekiyor. Hafif bastırıyoruz. Bastırdığınız zaman zaten içeride bir yay sistemi mekanizma var. Bastırdığınız zaman atıyor zaten. İki tane sim kartı aynı anda takabiliyoruz. Sim bir, sim iki şeklinde. Hafıza kartı bu modele takılmıyor. Şekildeki gibi takıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kesik yeri var. Sim kartı da kesik yeri var. Şöyle çip ekrana bakacak şekilde takıyoruz. Sim bir için söylüyorum. Şu iki delik birbirine bakacak şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Taktıktan sonra biraz bastırmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi operatör ismi şu an geldi. Diyelim ki siz sim kartı taktınız ama operatör şebekesi gelmedi. Telefonu kapatıp açmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Açıkken bazen algılamayabiliyor. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.